Şimdi biz bu kısımda bir de register alanımızı tasarlamaya geçebiliriz. Onun için de şu şekilde yeniden Kotlin class oluşturuyoruz ve person register screen şeklinde gördüğünüz alanı ekliyoruz. Burada class kısmını silebiliriz. Register ekranımız bizim add person data fonksiyonumuz, aslında view modeldeki add person data fonksiyonumuzun çağrılacağı ekran olduğunu biliyoruz. Burada register ile birlikte burada eklendiğimiz widget'ımız, oluşturduğumuz widget ile birlikte text field'ımız ile birlikte verdiğimiz verileri view model aracılığıyla database'imize göndereceğiz. Şimdi burada fun diyoruz. Person register screen gördüğünüz alanı ekliyoruz. Sonrasında bir de add composable diyelim. Burada ne yapalım? Öncelikli olarak bir nav controller ekleyelim. Nav controller ekleyelim. Nav controller içerisine val view model deyip şöyle person view model diyelim. Person view model, pardon, person view model deyip yine bir view model yönlendirmesi yapabiliriz. Bunu ortaklayabiliriz. Şu anda nav controller'ı ortak kullandığımız gibi view modeli de ortak kullanabiliriz. Burada bu tarz işlemleri, performans iyileştirmelerini yapabilirsiniz. Bunlar size ödev olsun. Şimdi Focus Manager, şöyle local Focus Manager diyoruz ve local Focus Manager ile birlikte yönlendirmelerimiz, yani birkaç focus işlemimiz olacak. Bunları göreceğiz. Şimdi val diyelim, bir tf text field, aslında person name diyelim. Burada text field person name'imiz bir tanesi mutable state of deyip boş başlatalım. Bunlar bizim yani son an, yani o add butonuna bastığı anki alacağımız veriler olacak. Yani bizim için o son bastığı an önemli. Şimdi bundan 3 tane kopyalayalım. Neden? Çünkü bizim bir surname'imiz var. Bir person phone number'ımız var. Bu da var. Bizim 3 tane eklememiz temel gereken veri var. Siz bunları tabii ki de arttırıp azaltabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi. Ardından tekrardan bir scaffold açalım. Scaffold ile birlikte zaten Tab bar erişimi aslında istiyorum şu anda. Bu menüde de tab bar olmasını istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Tekrardan scaffold içerisine tab app bar, tab bar dedikten sonra şu şekilde eşitlikten sonra bir lambda açıyorum ve tab app bar deyip şu şekilde title içerisine şöyle bir text açıyorum. Text'te contact register diyebiliriz. Bunun için font size 20 sp, gördüğünüz SP'yi yaptık. Sonrasında bakın burada gördüğünüz tab app bar'ı aslında eklemesini yaptık. Sonrasında şurada gördüğünüz uyarımız var. Uyarımız opt-in for experimental material 3 API. Gördüğünüz buradaki ekleme anotasyon zaten şöyle ekleyelim ki hatamız şu özelde gitsin. Sonrasında burada gördüğünüz gibi bizden it padding istiyor. Bunun için de yine bakın şu lambdalar arasına gelip column deyip yine şurada it kısmını content padding olarak değiştirelim. Daha iyi bir isimlendirme olsun. Çünkü it kısmı it değişken ismi içeride de kullanıldığından projenin kafası karışıyor. Daha okunabilir oluyor. Column deyip burada bir modifier ekleyelim. Modifier'ımızın ilk özelliği şöyle fill max size olsun. Tüm ekranı kaplasın. Çünkü sadece register alanı olacak burada. Ve padding olarak da content padding'i, şuradaki content padding'i verebiliriz ve hatamız bu şekilde gitmiş olur. Sonrasında bir de bir padding daha verelim. Bu nasıl ki buradaki content padding ile ilgili ise bir padding de horizontal olarak verelim ki kenarlardan 20 dp'lik sağ ve sol taraftan bir 20 dp'lik boşluk olmasını istiyoruz. Ardından virgülümüzü koyalım. Vertical arrangement için arrangement center diyoruz. Ardından bir de horizontal alignment diyoruz. Alignment için de alignment center horizontal ediyoruz. Gördüğünüz gibi merkeze yerleştirilen bir yapı var. Sonrasında bizim artık person outline text field'ımızı kullanmamız gerekiyor. Bunu artık kullanıcının veriyi girebileceği özelleştirilmiş alanlarımız mevcut. Value text'imiz tf, bakın şuradaki tf person name nokta value. Buradaki tf değerini manipüle edecek. Enter dedikten sonra on value change içerisinde ne yapacağız? On value change içerisinde Bakın, bize bir it dönüyor. Bu it değeri aslında kullanıcının o an yazdığı veri. ABC yazar. Buradaki it değeri ABC olur demiştim. Biz bu değeri ne yapacağız? tf.personname.value deyip eşittir deyip şöyle trim yapıyoruz. Trim'i neden yapıyoruz? Çünkü kullanıcı İbrahim yazar, Can yazar, en sona kadar boşluk bırakır. Biz o zaman o boşluğu siliyoruz ki kötü bir görüntü olmasın kayıt aşamasında. Ardından label text, yani kullanıcının oraya ne yazacağını bilmesi açısından contact name diyebiliriz. Şu şekilde placeholder textimizi boş bırakabiliriz. Ardından bir de keyboard type'ımız da keyboard type nokta URI olarak eklemesini yapabiliriz. Bu şekilde istediğiniz keyboard type seçerek o menüde bakın gördüğünüz gibi text'i de seçebiliriz. Bakın, text'i seçtim ve bu şekilde bu alana tıklandığında, bu bir text field olduğu için bu alana tıklandığında nasıl bir değişim, nasıl bir yapı aslında istiyorsanız ona göre değişiklikleri yapabilirsiniz. Şimdi name'imizi değiştiren name verimizi alacağımız kısmı aslında tamamlamış olduk. Yeniden bir person outline text field açıyorum. Bizden yine value istiyor. Value'muz bu sefer surname olacak, value olacak. Buradan tekrardan güncellememizi yapıyoruz. Trim diyoruz. Label text'imiz, şöyle placeholder text'imizi boş bırakabiliriz. Bu tamamen contact surname diyelim. Ardından keyboard type'ımızı da burada keyboard type nokta text diyelim. Alan verebiliriz. Buradaki keyboard type'ları arasındaki farkları da bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Text olarak verebiliriz. Ardından yeniden person outline text field yapıyoruz. Bu sefer de text field person phone number'ı verelim. Yeniden bir aslında lambda açalım ve bu lambda içerisine tf person phone number nokta value deyip it nokta trim ile güncellemesini yapabiliriz. Gördüğünüz gibi burada phone number'ımızı güncelledik. Sonrasında label text kısmına kullanıcının burada contact phone number şeklinde number gireceğini söyleyebiliriz. Placeholder text'imizi boş bırakalım ve burada keyboard type'ımızı Nokta phone ile güncelleyebiliriz. Bakın, password var, email var. Ben burada number değil phone, yani telefon numarası girmeye uygun bir alan olarak seçtiğim, burada value diyebiliriz. Phone number, surname ve name olarak 3 farklı alanımız şu anda artık mevcut. Kullanıcı bu 3 noktada istediği verileri girebilir. Gördüğünüz gibi burada column'ın içerisinden çıkmadan en alt kısma artık işlemi bitirebileceği, son yazılmış veri tipini alabileceği alan ekliyorum. Burada buton ekliyorum ve butonun on click içerisine val diyorum ve new person name tf nokta person name nokta value. Gördüğünüz gibi o anlık olarak veriyi alıyoruz. Direkt bunu da şu şekilde gönderebilirsiniz. Ben bir değişkene atadım. Hatta atamaya da biliriz. Onu şu şekilde yapacağız. View model, çünkü view modelimiz burada vardı. View model nokta register diyoruz. Ardından bizden bir name istiyor. Burada tf person name value, tf person surname nokta value ve tf person phone number nokta value ile 3 farklı veriyi göndermiş olduk. Eğer kontrol yapmak isterseniz mesela boş boş ise gönderme gibisinden burada dediğim gibi değişkenlere atamaları new person name gibi bir atama yaparak şöyle tf person name diyelim nokta value deyip burada gördüğünüz atamaları, değişiklikleri, aslında kontrolleri gerçekleştirebilirsiniz. Biz şu anda kullanıcı ne yazdıysa direkt olarak gönderiyoruz. Bu aslında çok yapılmaması gereken bir şey ancak biz yaptık. Sonrasında bir nav controller durumu var. Gördüğünüz gibi nav controller'ımız burada bize gelmişti. Bakın, burada nokta deyip pop back stack, yani kullanıcı ekleme yaptı, eklendiği sonra direkt arkaya dönüyor. Yani person liste geri dönüyor. Bunu otomatik olarak yapıyoruz. Kullanıcı herhangi bir işlem yapmasına gerek kalmıyor. Ardından bir de local focus manager nokta clear focus diyoruz. Bu focus manager bizim hani mesela aslında text field'larda var. On focused, focused indicator vesaire durumu olan aslında tam olarak bu. Biz o an butona bastığında kullanıcı herhangi bir buton, yani text field üzerinde, phone number üzerinde mesela klavye açık olarak ekranda duruyor olabilir. Biz o klavye açık durumunu direkt olarak butona bastığı an önceki ekrana dönmesiyle beraber kapatıyoruz diyebilirim. Bu şekilde bir eklemeyi bu yüzden yaptık.
Şimdi gördüğünüz gibi butonu oluşturduk, tıklama özelliğini. Text olarak da, yani kullanıcının görmesi için de register şeklinde şu şekilde bir buton yapabilirim. Bu şekilde butonumuzun üzerinde register yazıyor ve özelliği de onClick'i de bu şekilde. Artık register ekranımıza yönlendirip buradaki işlemleri yapabiliriz. Kayıt işlemlerini yapabiliriz.